Evet.
O zurnayı al bakalım.
Geldi geldi.
Ne gelmiş bu?
Çinekop gelmiştir.
Çinekop mu?
Çinekop gelmiş.
Cin gelmiş, cin.
Evet, cin gelmiş.
İlk cinimiz geldi satılmışa. Doğru, doğruymuş.
Beş oldu beş.
Bak ışığı vurduk hemen geldi.
Beş oldu beş.
Beş maşallah.
İlk değil. Beşinci.
Demek ışığı vurunca hemen geliyor ha.
Evet, ışığı görünce geliyor. Işığı gören geliyor bana.
Işığa gelin ışığa. Öyle mi diyoruz? Işığa gelin diyoruz ha.
Evet, ışığa gelin diyor. Adam da geliyor. Elinden biraz içeri mi yaptı?
Maşallah beşinci çinekop geldi. Kolay gelsin, rast gelsin.
Ötekileri üç yüz elli liradan diyor. üç yüz elli.
Orada mısınız?
Yaşıyor musunuz?
Yaşıyor musunuz? Sessiz geliyor mu? Gelmeniz için ne yapmalıyız? Ne? Köprüde bekliyor. Bak dedeyle bekliyor sizi.
Gelin bak halinizi göreceğiz siz. Hesabınızı göreceğiz bak.
En sevdiğiniz yere gönderecekler. Tavaya gönderecekler. Gelin tavaya girin.
Keyfinize bakın.
Yağla buluşun. Unla buluşun.
Balık yok ya, harbiden yok.
Evet. Şu an köprüdeyiz. İstavritleri tavaya davet ediyoruz. Bir an önce gelin. Tavada
Havadan uzatma yapalım.
unla yağla buluşalım diyor dede. Tavada sizi canlan, e, cansız canlı o yapalım.
Mideye göndereceğiz.
Mi, ba, mi, bir de sürprizi var. Mideye gönderecek.
Ha.
O kıyağı da yapacağız. Hadi kolay gelsin. Rast gelsin de. Nadir de olsa istavritlerimiz var, görüyorsunuz. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Dün sabah daha fazla vardı. Bugün biraz daha az gördük. Bakalım hayırlısı olsun. Rast gelsin diyoruz. Unkapanı Köprüsü'nden selamlar.